Anadolu'nun önce Müslümanlaşması, ardından Türkleşmesinde büyük payı olan Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin türbesi her gün binlerce kişiyi ağırlıyor. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da kurmaylarını yanına alarak türbeyi ziyaret etti. Çıkışta basın mensuplarının sorularını yanıtlayan BTP lideri Hacı Bektaş Veli Hazretleri için Anadolu'nun Genelkurmay Başkanı ifadesini kullandı.
Hacı Bektaş Veli Anadolu'da hem İslam'ın hem de Türklüğün temellerini atan Hoca Ahmet Yesevi'nin yetiştirdiği alperenlerdendir. Büyük bir irşad ehli, yani mürşidi kamildir. Aslında bu toprakların Genelkurmay Başkanı kimdir manen derseniz ben de cevaben Hacı Bektaş Veli'dir derim. Zaten Cumhuriyet'in ilanı döneminde Mustafa Kemal Atatürk de buraya gelerek buradaki Hacı Bektaş dergahı ile ittifak etmiş, İstiklal Savaşı'nın meşalesini yakmışlardır. Yani kurtuluşun simgesidir Hacı Bektaş. Anadolu'nun fethidir Hacı Bektaş. Bağımsızlığın ilanıdır Hacı Bektaş. Allah şefaatinden ayırmasın.
Profesör Doktor Haydar Baş, Anadolu'nun Hacı Bektaş Veli sayesinde nasıl Müslüman olduğunu anlattı.
Rivayetlere göre 30 bin erenle beraber gelmişler. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin verdiği vazife üzere kapı kapı bu toprakları gezmişler ve bu insanların Müslüman olmasını evvela buraları İslamlaştırdılar, Müslümanlaştırdılar. Tabi Hacı Bektaş'ın geçmişine baktığımız zaman İmam Musa Kazım'ın, İmam Rıza'nın torunudur. İmam Musa Kazım, İmam Rıza Peygamberimizin Ehli Beyt'in 12 imamından ikisidir. Yani onlara nesep olarak bağlıdır. Hazreti Peygamber'in sülalesinden, sülbündendir. Dolayısıyla o maneviyatı taşıyan büyük bir eren olduğu için de Anadolu hakikaten Haçlıyı devirdi, tevhidi kabul ederek Müslüman oldu. İslam'ı kabul eden buradaki insanlar, bu Hacı Bektaş'ın annesi vesaire akrabaları da Musa Kazım olsun, İmam Rıza olsun, Türklerle Horasan'da, Maveraun Nehir'de buluştular, birleştiler, aile kurdular, yuva geliştirdiler. Yani Türkleşmiş Müslüman oldular. Dolayısıyla burada Müslüman olanlar da Türklük bu ise ne kadar güzel dediler ve Türk olmayı kabul ettiler. Hiçbir zorla bir şey yapmadan. Anadolu'yu Türkleştiren onun için Horasan erenleri dediğimiz Hacı Bektaş'ın yanında gelenlerdir.
Mesela Aptal Musa var bunlardan. Hoşoğlan Dede var, Mısırlı Dede var, Karaca Ahmet var İstanbul'da. Efendim Taptuk var, Sarı Sultan var. Macaristan Avrupa'ya gidenler, Balkanlar var. Yani bunların Anadolu toprakları fethedilmeden evvel gönülleri fetholunmuş insanların yaşadığı vatan haline dönüştürdüler.
Geçmişle günümüz arasında bağ kuran Profesör Doktor Haydar Baş, Suriye örneğini verdi. Gün Haçlı'ya sırt dönüp Müslümanla birlikte olma zamanı dedi.
Müslümanların, hele Türklerin İslam'ı Ehl-i Beyt'in eliyle kabul etmesi, artı Ehl-i Beyt'in eliyle İslam'ı tebliğ etmesi dünyada hiçbir millete nasip olmamıştır. Bunun için Türklere Asakirullah ünvanını Allah nasip etti. Asakirullah ne demek? Allah'ın askeri demek. Yani Türk milleti bir manada Allah'ın askeridir. Şimdi Allah bu milletin Haçlı'nın ordusunda olmasını istemiyor. Onun için de önlerine Ehl-i Beyt sevgisini, muhabbetini, hareketini koydu. Milleti oraya davet ediyoruz. Haçlı'ya sırtını dönsün, tevhide Hacı Bektaş'a dönsün diyoruz efendim.
Çok çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet, ne diyorsun?